Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere cevizli sucuk nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle daha önce toplamış olduğumuz bu görmüş olduğunuz cevizleri kırıp içini şu şekil ayırmamız gerekiyor. Bu cevizler bizim buralarda yetişen yöresel cevizlerimizden. Tabii başka tür cevizler de var. Mesela son zamanlarda daha geç açtığı için yanmayan, Mayıs'ın sonuna doğru çiçek açtığı için yanmayan çeşitli marka şekilde cevizler var. Ceviz fidanları var. Şu ana kadar o cevizlerden diktiler ama tam bir verim elde edemediler şu ana kadar. Ben yine de buradaki yöresel cevizleri tercih ediyorum. O cevizlerle bizim burada yetişen yöresel cevizler arasındaki fark, bizimkiler biraz daha böyle e, kahverengi şekilde olması. O cevizler biraz daha beyazımsı, beyaz renkte. Bizimkilerin biraz daha kahverengi olmasının sebebi bizim buradaki yörenin cevizleri daha yağlı, yağlı ve tatlı bir ceviz. O yüzden ben buradaki ırkı değiştirmek istemiyorum. Ve özellikle bazen bahçemizde dedelerimizin, ninelerimizin diktiği cevizleri toplayıp onları tüketmekteyiz. İçlerinde bazı küçük olan cevizler var. Şu gibi mesela. Bu cevizleri Mart-Nisan ayında daha büyük cevizlerle buluşturup e, aşılayarak şöyle şu, şu gördüğünüz gibi daha büyük cevizlerle aşılayarak biraz daha büyük ceviz elde etmeye çalışacağım. Önceki senelerde birkaç tane cevizi aşıladım, tutturdum. Kalem aşısı. Mart-Nisan aylarında o aşıların da nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Evet. Malzeme olarak ceviz, pekmez, az miktarda un ve nişasta kullanmaktayız. Öncelikle cevizlerimizi ayıklayıp kırıp şu hale getirmemiz gerekiyor. İşin en uzun ve meşakkatli tarafı burası. Çünkü böyle şunları kırdığım için bazen çok sıktırıyoruz. Cevizler bütün olarak çıkmıyor. Küçük parçalar halinde geliyor. Bu küçük parçalar da şöyle şöyle bizim bir işimize pek yaramıyor.
Bütün olarak çıkarmamız gerekiyor. Buradaki çürükleri, çarıkları ayırıp bir kenara atıyoruz. Kendimiz ticari amaç kullanmıyoruz. Biz kendimiz için yapıyoruz. Daha önce de kısaca olarak atmıştım bir iki görüntü. Daha önce yapmış olduğum e, cevizli sucuklardan. Arkadaşlardan e, geldi mesaj. Dediler ki hani paralı olarak, e, ücretli olarak, ücret karşılığında hani bize de verebilir misiniz? Şu anda düşünmüyorum. Biz kendimiz için, kendi tüketimimiz için e, bunu yapıyoruz. Şimdi kırmaya ve ayırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ceviz kırma işi az kaldı, bitmek üzere. Şu kadar bir cevizimiz kaldı ayırdığımız. Bu arada çay da geldi. Bir taraftan çay, bir taraftan ceviz ayıtlama işi. Son ana geldik. Şöyle böyle bayağı bitti. Bunlar bir daha elden geçirilecek. Şu şekil küçük kırık cevizler ayrılacak. Büyük gogo cevizler şöyle şu şekil. Bunlar alınacak. Şöyle. Ondan sonra bunları üstü taşıncaya kadar su dolduracağız bu kaba. Bir gece bekleyecek. Suyun içinde yumuşaması lazım. Çünkü ipe dizmek için yumuşaması lazım. Çünkü iğne batmıyor. Onun için mecburen ıslamamız gerekiyor. Yarın büyük ihtimalle bunları sudan çıkaracağız ve iplere dizmeye başlayacağız. İçine çıkardığımız cevizleri biraz sonra su dökeceğiz ve bir gece suyun içinde kalacak. Suyun içinde kalmasının sebebi biraz daha yumuşayacak. İpe dizmek için iğne daha rahat batacak. Aynı zamanda da cevizin içinden çıkan şöyle bir parçası var. Bu parçanın kuruduktan sonra cevizin içine biraz toz gibi, küngü gibi bir şeyler bırakıyor. Aynı zamanda ceviz bir gece suyun içinde kalmakla temizlenmiş olacak. Şu anda cevizimizi daha büyük bir kaba aldık. Şöyle bunu suyla dolduracağız. Şu anda tertemiz bir su ama yarın kalkıp baktığımızda, süzdüğümüzde simsiyah bir su olduğunu göreceğiz.
Bir sefer iki sefer süzüp suda bırakacağız. İçindeki tozu, künkesi ayrılmış olacak. Evet, şimdi ısladık cevizlerimizi. Üstünden taşacak şekilde bolca suyla ve artık yarın sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. Akşamdan ısladığımız cevizlerimizi süzerek sudan aldık ve bir iğne iplik yardımıyla çizmeye başladık. Şöyle gösterelim. Göynük manzaralı olarak seyredebilirsiniz. Şu anda altı tane hazır vaziyette yaptık. Leğenimizdeki cevizler bitinceye kadar bu ipe dizme işi devam edecek. İplere dizme işi bitti. Biraz hafif kurusunlar. Ondan sonra dışına kaplayacağımız harcı oluşturacağız. Göynük manzaralı cevizli sucuklar. Evet, malzemelerimiz: iki su bardağı su, iki bardak pekmez, şu şekil, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un, bir su bardağı süt. Bunların hepsini bir tencerede kaynatacağız. Ondan sonra işlemi bitirmiş olacağız.
Evet, harcımız koyulaştı. Şimdi dizdiğimiz cevizleri teker teker harcımızın içine götürüp tekrar asıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüş ve önerilerinizi, önerilerinizi bekliyoruz. Afiyet olsun. Cevizli sucuk yapımı burada sona ermiştir. Şimdi kahve zamanı. Bize afiyet olsun. İnşallah sizler de böyle bir uygulama yaparak cevizli sucuklara kavuşmuş olursunuz. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.